Yap Allah'ın zikrini, bul Mevla'nın fikrini, yaşa tevhid zevkini, ölenlerden sen olma. Yaşa tevhid zevkini, ölenlerden sen olma. Dikkat et bu kelama, takılma hiç zamana. Kavuş bugün Allah'a, ölenlerden sen olma. Kavuş bugün Allah'a, ölenlerden sen olma. Allah, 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 Allah. Perde olmasın madde, hak nuru doldur kalbe. Bak hep cemali yâre, ölenlerden sen olma. Bak hep cemali yâre, ölenlerden sen olma. Kavuş sonsuz rahmete, er sayısız nimete. Yaşa daim cennette, ölenlerden sen olma. Yaşa daim cennette, ölenlerden sen olma.
Allah, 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 Allah.
Haşrol veli nebiyle, girsen gönül beytine, kal Allah'ın seyrinde, ölenlerden sen olma. Kal Allah'ın seyrinde, ölenlerden sen olma. Al sultanın rengini, ol Mevla'ya sevgili, yaşa Allah zevkini, ölenlerden sen olma. Yaşa Allah zevkini, ölenlerden sen olma.
Allah, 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 Allah.
Tut Erdinç'in sözünü, aç burada gözünü, heba etme ömrünü, ölenlerden sen olma. Heba etme ömrünü, ölenlerden sen olma.
Tut Erdinç'in sözünü, aç burada gözünü. Heba etme ömrünü, ölenlerden sen olma. Heba etme ömrünü, ölenlerden sen olma. Hu.